Herkese selam dostlar. Transalp 750 ile beraberiz. İlk defa Enduro bir <laughs> makine kullanıyorum. Ve muhtemelen bu sürüş benim bundan sonraki tarzımı belirleyecek. Bu ne? <laughs> Bu ne? <laughs> Çok iyi lan. <laughs> Arkadaşlar teknik detaylara falan girmeyeceğim bu videoda. Zaten izlemişsinizdir. Ben işte ne hissettiriyor, nasıl gidiyor, nasıl duruyor, bunlara bakacağım. Bunları konuşacağım biraz. Çok güzel be. Nasıl kafa yiyor ya fren yaptığın zaman. Ama amortisörler yumuşak tabi. Yani alışkın değilim bu kadar yumuşak amortisöre, bayağı uçuyoruz. Arka fren. Arka fren de iyi. Bir şey değil mi? Çok hoşuma gitti. Yani bu kadar hoşuma gideceğini beklememiştim ben bu motorun. Yüksek oluşu da güzel ama şöyle bir rüzgar sesi geliyor hafif. Camın şeyinden mi? Hani birazcık daha yüksek mi olmalıydı? Ekran çok güzel. Karşınızda böyle uzakta duruyor renkli bir ekran. Modları varmış lan. Rain, Reverb bilmiyorum <laughs> olduğunu. User, Sport. Biz az önce hangi moddaydık hiç bakmadım. Neyse artık bakacağız şimdi. Şöyle şuradan dönelim. Bu sinyal. Ha. Menü tuşlarıyla sinyal tuşlarını karıştırdım. Oha, 3. viteste nasıl? <laughs> Bayağı atlıyor öne ya. Çok güçlüymüş bu. Yani böyle bir hissiyatı olduğunu hiç düşünmemiştim.
Çok iyisin be. Alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sar. Sar bunu. Bunu sar. <laughs> Çok sevdim. Şunlar ne lan? Kendinden mi var bunlar? Gördüğünüz böyle öküzler çıktığı zaman fren gerekiyor. İyi fren gerekiyor. Tabii şimdi aralar dereler biraz sıkıntı bunda. Çok girmeyeceksin araya dereye. Yan çantaları şu an yok. Bir de yan çantalarını koyarsan abi, bilmiyorum şu an hani onun hesabını falan zamanla alışılır tabii de. Bın. Böyle çok inceleme gibi değil de sürüş hissiyat videosu diyelim biz buna. Bunu inceleyecek bilgiye sahip değilim zira. Tecrübeye de değilim. Yani enduro tecrübem yok yani benim açıkçası. Yani diğer tarz motorları falan kullanıyoruz, ediyoruz. Değiştiriyoruz ama hani enduro hep bana en uzak noktaydı şu ana kadar. Arkadaşlar deneyin. Tecrübe etmeden ne hissettirdiğini bilemezsiniz. Bunun kornası biraz daha araba kornası gibi. Şu dolmuş abi vermeyecek. Şu salak herifi geçseydik geçerdik de. Biraz sıcaklık geliyor ama alttan, onu söyleyeyim. Yani ben kendi motoruma sıcak diyordum ama ki o 4 silindir biraz sıcaklık var. Ne yapacaksın? Hiçbir şey mükemmel değildir abi. Parasına göre yani. Bak bunu da söyleyeyim. Bunun 480 bin lira mıydı lan? 450 mi 80 mi? Bak fiyatını <laughs> bile bilmiyorum. O kadar şeyim ki. Uzağım ki yani. Üçünüz aynı hızda gidin, tamam mı? Lütfen aynı hızda gidin.
Uzuyor. Bastın mı uzuyor abi. Hız istersen al bununla 160-170 otur. Şehirler arası gez yani. Çok rahat gezersin. Motor da zorlanmaz. Sen de zorlanmazsın. Biraz camı uzatabilirsin. Yanlardan da geliyor sanki. Cam yetersiz bence biraz. Onun haricinde çok güzel bir makine. Burada şey var, bir de depo çantası koymuşlar. Zaten çantayı ben şu an hani görmüyorum bakış açımdan. Şöyle eğilmem gerekiyor görmem için çantayı. Buradan Honda Tanso'ya yine teşekkür ediyorum. Ali Kemal abiye, Burhan abiye sağ olsunlar. Emanet ettiler, teste verdiler diyeyim. Sesi de çok hoş. Böyle bunun da tok bir sesi var. Bak 3. vitestesin abi, yapıştırıyorsun. Yani hemen kaçıyorsun ya, uzayıp gidiyorsun oradan. Benim gönlüm sarhoştur. Evet, burada bir miktar trafik var. Bakayım ayaklarım nasıl oluyor. İyi yani. Benim boyum 1.72. Yani Türkiye standartlarında ortalamanın biraz <laughs> altında bir boya sahibim. Ama sıkıntısız bir şekilde ayağım yere değiyor. İkisi de değiyor. Teki de değiyor. Değiyor yani, ayak bu zaten. Yere değmeyip ne yapacak? Zaten yere değmezse orada bir sıkıntı var arkadaşlar. Ayak değildir o. <laughs> Sinyalimizi verelim. İleride bir yerde durup motoru da göstermek istiyorum. Üstünden inebilirsem. <laughs> Şuradan döneyim. Yavaş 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 yavaş. Bunda mıydı lan acaba bu sinyali kendi kapatma özelliği? Bakıyoruz. Vallahi kendi kapattı. Arkadaşlar arabadaki özellik motosiklete de gelmiş. Sinyal veriyorsunuz. Kendisi otomatik kapatıyor. Çok iyi lan.
CL250'yi test ederken onda mıydı diye hemen, çünkü duydum, bir şey duymuştum da onda mıydı acaba diye bir denedim, yok, bundaymış. Şurada duralım. Burası uygun gibi görünüyor. Şöyle dörtlümü de yakayım abi. Şöyle bir motoru görelim. Motor şu. Gold jantlar çok güzel duruyor. Sisler de var. Orijinalde sisler geliyor mu hiç sanmıyorum. Geliyor muydu ya? Bunun lansmanına da katıldık da arkadaşlar, unuttuk vallahi. Neyse hani bir sorunuz falan olursa sorun. Ben öğrenir cevap veririm. Herkese elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bildiğimi yazıyorum, bilmediğimi sorarım. En azından burada bir muhatabımız olur. Sorarız yani rahat bir şekilde. Merhaba kardeşim. Böyle evde oturur gibi oturuyorsunuz. Ani gaz açışlarda böyle iyi tutunmak <laughs> lazım. Nasıl kafa kaldırıyor. Bir şey diyeyim mi? Bak bu da çok kıvrak yani. Sese bak. Motordan geliyor. Ses. Beni gördü mü? Abla görüyorsun değil mi? Yani beni geçip arkaya bakıyor yani bu önemli değil. Arkadan gelen var mı? Tabi bunun menüsünü bir kurcalamak lazım da abi. Böyle uzun bir test almak lazım onu yapmak için de. Transalp. Adamlar bu işi çok önemseyerek yapıyor. Honda'yı bu anlamda seviyorum. Transalp'in reklamlarına baktığınız zaman Alplerde gidip adam çekmiş, tamam mı? Adı Transalp diye.
Yani enduro hiç tarzım değil, benlik değil. Videolarını falan bile pek izlemem enduro videolarını. Bu arkadaşla az önce de karşılaşmadık mı ya? O muydu? Ama bak bu motoru kullandıktan sonra artık almam demiyorum. Alırım. Yani çok uzak bir tarihte de değil. Bu arada benim de yaşım 34. Hani vaktim geldi. Şuradan hemen. <laughs> Şeyde yüksek devirde bak kompresyonda sesi çok güzel çıkıyor. <laughs> Ben büyüğüm diyor abi. Piştim lan. Önde cam olunca pişiyor insan. Kovboy çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Aa, kovboy gibi hissediyor insan kendini. Ata biner gibi. At var lan altımda benim. Hop. Abicim sen nereye gidiyorsun? Vallahi sağdan sağdan iyi sıcak geliyor ama onu da söylemeden edemeyeceğim. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.